Herkese merhaba arkadaşlar. Direkt Bitcoin'e başlayalım. 4-5 gündür yerimizdeyiz. Değişen bir şey yok. Yukarı atmaya çalıştık. Beceremedik ve döndük. Arkadaşlar şuradan kısaca bir daha bahsedelim. Buradaki emirlerin tam olarak dolmadığını düşünmüştük. Tam tepki alabilir demiştik ve çok güzel tepkisini aldı. Ve şimdi diğer tepki alacağı yere geliyor. Burası da 61.530'da 59.600 arası. Diyeceksin ki böyle aralık mı olur hocam? Şöyle aralık olur. Buradan tepki alır ama yapacağı hareket bence şöyle olacak. Bakın geldi. Büyük ihtimalle şöyle bir şey yapacaktır. Hatta 63.836'nın üzerine bile çıkamayabilir. Şöyle bir hareket yapacak. Bu yaptığı harekette de alacağı tepkiden sonra da bakın koyduğumuz zaman bu yapının dibine bizi direkt olarak 59.141'e götürmek. Önce kötüyle başlayalım, sonra iyiye döneriz. 59.141'e geldikten sonra bu yapıdan sonra altta 4 saat kapanışlar yaparsa 52.100 yolculuğunu başlatır. Kötü. Artık bunu biliyorsunuz. 52.100'leri bekliyoruz. Şu kısmı da artık anlayabilirsiniz diye düşünmekteyim. Çünkü şöyle bir eğimden sonra alacağı tepki en fazla şuna benzer bir tepki olacaktır. Bu da çok güzel, sağlam bir bilmediğimiz bir haber gelmesiyle birlikte ancak yukarı attırabilirler. O da bu hareketin şuna dönüşmesi olacaktır. Hani anlatabildim mi? W yapacak, şu kadar alıp şu kadar koyacak falan filan. O biraz zor gözüküyor. Şu an görünen yapı budur arkadaşlar. Yani şuradan alacağı tepkiyle 50-63.836'yı hemen kırıp 66.142'ye gelmesi falan filan. Şurayı şimdi konuşacağım iyi senaryodu ki orada da biliyorsunuz sıkıntılı bölgemiz var. Şurayı gördünüz. Burayı siliyorum ve geçiyorum. Ve dediğimiz gibi buraya dokunacak. Burada uçak geçen diyen tonla adam vardı. Twitter'dan falan görmüşsünüzdür. Haliyle olmadı. Olmaz. Buraları temas etmesi gerekmekte. Neyse. İyiye dönecek olursak arkadaşlar oldu, oldu, geldik. Bunun yaşanması gerekiyor yine de. 59.141'e kadar geldik diyelim ve alta kırmadık ve dönüş sağladık. Buralarda oyalandık, yapılar oluşturduk. İşte W, omuz baş omuz ne bekliyorsanız o yapılardan birisi oluştu. Ve 63.836'lara geldik. Önemli olan 63.836'nın üzerinde kalmak. Burada kaldığımız sürece de 66.142'yi bize getirecek. Burada gelir retest yapar vesaire. 66.142'nin üzerine attığında da bizi aylardır beklediğimiz çift direnç ve imbalansımızın olduğu yere geliyoruz. 68 330 69 200. Buraya gelse bile bir tepki alacaktır. Kesinlikle alacaktır. Burada alacağı tepki çok önemlidir. Ben buraya kadar pozitif görebiliyorum şu an. Buradan sonrası 71 700'ün üzerine atmasıyla beraber bu anın devamı falan filan olacaktır. Fakat buraya geldiği zaman geçenki yayında da çizdim. Şöyle bir yapı oluşturup tekrar buraya kadar alabilir. Buraya geldikten sonrasını konuşmak buraya geldikten sonra önemlidir arkadaşlar. Burası daha da sıkıntılı bir bölge haline geliyor. Alt tarafta oyalandığı sürece. Pozitiflikte bu kadar Bitcoin'ler. Evet, maalesef öyle. Buradaki çift direnç ve imbalansa kadar. Burada oluşturacağı yapı işte dediğim gibi çok önemli. Onu oradan sonra konuşmamız gerekmekte. Şu an oradan sonrasını göremiyorum maalesef.
Sizin dikkat etmeniz gereken yer şu aralık 63.836 ile 59.141 aralığı. Ben hala testlerinin falan geçtiğini düşünmüyorum. Şu an piyasa long'da da short'ta da para kaybettirme üzerine. Çok iyi olanlar işlemlerini alıyordur. Onları tebrik ederiz. Ben ama hala işlem almıyorum. Almayacağım da bu testler alanından çıkması lazım. Ya 63.836'nın üzerlerine takılmaya başlayacak ya da 59.140'ın altına gelip aşağılarda takılmaya başlayacak. Yönünü bilelim, ona göre hareket edelim. Şimdi Ethereum'a geçelim. Arkadaşlar bakın. Burada bir ara direnç vardı. 3037. Ben buna evet gelip dokunacak demiştim. Ve geldi dokunuyor ve şuradaki boşluğunu aldı. Dokunuyor derken şimdi içinden geçmiş görüyorsun sen değil mi? Hayır. Bak şimdi. Şu kırmızıyla geldikten sonra tepki aldığı şu mumu görüyorsun, bir sonraki kırmızı mum değil mi bak? Şu mumla aldığı tepki şuradaki mum. Peki o ne yaptı? O da gitti buradaki boşluğunu doldurdu. Bak. Hem de ucucuna. Tertemiz bir boşluk. Artık bunları da siz de görüyorsunuz diye düşünmekteyim. Bundan sonra aldığı gibi aşağı attı kendisini. Artık şu kutunun bir önemi kalmamış oldu. Onu silelim şuradan. 3037 altında kaldığı sürece 2935 çok rahat gelecektir. Şurayı şimdi retest edecek büyük ihtimalle. Ondan sonra bu gelecek. Kötüyle başlayalım. İyi ile devam ederiz. Problem 2935'in altından kırmasıyla başlar. 4 saat burada kapanışlar yaparsa 2715 yolculuğu başlayacaktır. 3037'nin üzerine attık. 3152 rahat bir şekilde gelir. Devamında bakın. Şöyle bir yapı oluşturması gerekmektedir. Şuraya çıktı, oyalandı ve tekrar buraya kadar geldim diyelim. Bu yapının devamı da bize çok güzel bir şekilde, ne kadar ilginç bir tesadüf ama şuradaki daha dolduramadığı imbalansını doldurmasını sağlıyor. Yani bu eğer ki piyasa pozitif devam edecekse testler alanından bir an önce çıkıp, bakın burası full testere görüyorsunuz. Çıkıp şu hareketi yaparsa 3035'in üzerine atıp 3152'yi de geçerse şurada bak işlem kesinlikle alınmıyor. Şu yapıyı görüldüğü üzere, yani şunu söylemek istiyorum. Dikkat edilecek nokta 3274. 3274'ün üzerinde 3510 ve 3456'yı bu yapı getireceğini gösteriyor bize. Ve buradan sonra ne olacak? Buradan sonra olacak şey de piyasadaki güzel haberlerle beraber vesaire. Buraya kadar retest sağlayabilir. Ondan sonra o da 3610'u getirecektir arkadaşlar. Tabii burada oluşacak yapıyı izleyip konuşmalıyız. Buradaki yapıya göre yani mesela hani artık öğrendiniz, uzatmak istemiyorum. Buradaki yapının değişikliğine göre bu gelip buradan alt retest yapıp inebilir. Onu orada konuşuruz. Önemli olan şuradaki çıkışı görebilmek. Umarım gelecektir. Total'e geçelim. Total keza aynı şekilde bu yapısı zaten Bitcoin'e benziyor biliyorsunuz. Boşluğunu doldurdu. Alacağı tepki şu olacaktır.
Bununla birlikte de ikisinin zaten yapıları aynı. Yani kopyala yapıştır gibi bir şey artık hemen hemen neredeyse. 2168 trilyon dolar gelecektir. Kötüye geçiş yapıyorum. Şu yapıdan sonra şurası geldi. 2168'in altında 4 saatlik kapanışlar 1.971 yolculuğunu başlatır. İyi senaryo buraya geldik. Kendisini yukarı attı. Şuraya kadar. Şunu uzatayım ben ya. Daha rahat görelim artık. Kalsın. 2284'ün üzerine atmasıyla beraber. Bakın şuraya dokunmuştu zaten. 2487 trilyon dolara doğru bir yolculuk başlayacaktır. Fakat orada da şurada üstteki ikinci minik boşluğumuz görüyorsunuz. O var. O ve 2487 trilyon bunu kesinlikle tutacaktır arkadaşlar. Çok güçlü bir haber. Sağlam bir şeyler gelirse 2.487 trilyon üzerine çıkıp 4 saatlik kapanışların gelmesiyle, yani şurayı sallamayıp hiç aşağı dönmez ise şuradaki aldığı kadar yukarıya verir kendisini. O da önceki tepesinin üstüne çıkmasını sağlar ve çok güzel yoluna devam ediyor demektir. Fakat burada da geçilmesi gereken o Bitcoin'de çift direnç ve imbalans demiştim ya. O da buraya tekabül ediyor. Çok zor bölgeler arkadaşlar. Buralara gelsin fiyat. Ondan sonra tutunuyor mu tutunmuyor mu? Orada onları konuşuruz. Önemli olan şu testler alanından çıkmamız. Hala çıkmadık. Dikkat etmeniz gereken seviye 2.284'ün üstü ve 2168 trilyon doların altıdır arkadaşlar. Total 2'de devam edelim. Bakın Total 2'de aynı şekilde burada da Ethereum'la korele devam etmekte. Tepkisini aldı. Bu şu hareketi yapıp salacaktır. Ya da burada farklı olan şöyle bir şey daha var. Minik bir yapı. Şurası var ya bak, ara gördüğün yer. Buraya dokunup da gidebilir. Maalesef. Burayı al. Buraya dokunduktan sonra da dönecektir. Kötüyle devam edelim. Arkadaşlar buradan tepkisini alıyor. Şuraya kadar çıktı ve o boşluk kadar aşağı geldi. Geleceği yer buradaki kutusudur. 948 milyar dolarla 906 milyar doların arası. Buraya dokunup dönüp tekrar tepki almak isteyebilir. Şöyle devam edebilir. Neyse. Burada problemli seviye şurasıdır arkadaşlar. 912 milyar doların artı 859 milyar doları bize getirir. Yani şurayı uzatıyorum. Burayı getirecektir. Bu da altcoin'lerin %20-25 düşüşü, ölüşü manasına gelir maalesef ki. İyi senaryo peki ne olur? 1.035'in üzerine attığı zaman 1.099 trilyon dolar gelecektir. Fakat bu altcoin'lerde şöyle büyük bir problemimiz vardı. Düşenimiz var biliyorsunuz. Önemli olan 1.099'un üzerine atıp düşeni kırıp 1.14 ile 1.15 trilyon doların arasına burada çift direnç vardı. Bunu kutu olarak çizmiştim biliyorsunuz. Aynı zamanda bunun üstünden hadi şunu da uzatayım. Geçen bir imbalansı da var devasa. Anladın mı? Buraya retest edecek. Kesinlikle burayı tek seferde geçebilecek bir aşağıları salacaktır. Düşen retestiyle birlikte İçeri, işte orası burası asıl çok önemli olacak bölge şurası. Buradan içeri salarsa bizi tıkır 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 götürür. Burada oluşacak yapı canımızı okur. Buradan sonra iyi senaryoda Retest alacak. Burada oluşturduğu artık bayrak ne formasyonuysa bizi yukarı atmak zorunda. 1.14 1.15'i geçecek abicim. Ve kendimizi 1.197 trilyon dolarda bulacağız. Buradan yine sarmalar yapabilir. Üzerine atmasıyla 1.268 trilyon dolar gelecektir. Bu da zaten altcoin'ler uçmaya başlamıştır. Güzel güzel karlar ediyoruz demek olacaktır arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.